Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Sade yazma üzerine çok güzel bir model yapılışını size anlatacağım. Modelimi başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Modelimi yapılışına geçiyorum. Evet hanımlar, şimdi modelimi alt kısmını yapacağım. Önce ipimi sabitleyeceğim. İpimi sabitledim. Şimdi zürafa yapacağım. Devam ediyorum. Toplam 6 tane zürafa yaptım. Şimdi bir tane yuva yapacağım. Bir tane zürafa bırakacağım. İkinci zürafa ipimi sabitleyeceğim. Tekrar başa dönüyorum. Şimdi bir tane kanat yapacağım. Evet hanımlar, son sıramı yapacağım. Son sıramı da yaptım. Şimdi iki tane pırpır yapacağım. İki tane pırpırımı yaptım. Tekrar bir tane kanat yapacağım. Aynı şekilde devam ediyorum.
İkinci kanadımı da tamamladım. Tekrar 6 tane zürafa yapacağım. 6 tane zürafamı yaptım. Bir tane zürafa daha yapacağım. Aynı zürafanın içine bir tane düğüm atacağım. Düğümü attım. Şimdi 3 tane pırpır yapacağım. Son pırpırımı yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar zürafa yapacağım. Son zürafamı yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Aynı zürafanın içine tekrar bir tane düğüm atacağım. Düğümümü attım. Tekrar 3 tane pırpır yapacağım. Son pırpırımı yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar 3 tane zürafa yapacağım. Evet hanımlar, modelimi aralarında 4 tane pırpır yaptım. Tekrar 6 tane zürafa yapacağım. Evet hanımlar, modelimin alt kısmını tamamladım. Şimdi mor rengimle devam edeceğim. Tekrar ipimi sabitleyeceğim. İpimi sabitledim. Pırpırın tepesine tekrar 5 tane pırpır yapacağım.
Son pırpırımı yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Şimdi pırpırların tepesine zürafa yapacağım. Son zürafamı yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Tekrar zürafa yapacağım. Tekrar başa dönüyorum. Tekrar zürafa yapacağım. Tekrar başa dönüyorum. Son zürafamı yapacağım. Evet hanımlar, son zürafamı da yaptım. Şimdi ipimi kesiyorum. Diğer pırpıra geçiyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Tekrar 5 tane pırpır yapacağım.
Son pırpırımı da yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Tekrar zürafa yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Tekrar zürafa yapacağım. Evet hanımlar, ikinci yaprağımı da tamamladım. Devam ediyorum. Tekrar ipimi sabitleyeceğim. En alttaki pırpıra düğümümü atacağım. Düğümümü attım. Tekrar zürafa yapıp yukarı çıkacağım. Devam ediyorum. Tekrar zürafa yapıp aşağı iniyorum. Diğerini geçiyorum. Bir tane düğüm atacağım. Düğümümü attım. Tekrar zürafa yapıp yukarı çıkaracağım. Evet hanımlar, bu şekilde devam ediyorum. Son zürafamı yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Şimdi ipimi kesiyorum.
Evet hanımlar, şimdi krem rengimle devam edeceğim. Tekrar ipimi sabitleyeceğim. İpimi sabitledim. Tekrar pırpır yapacağım. Son pırpırımı yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Tekrar pırpırların tepesine zürafa yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Son zürafamı yapacağım. Evet hanımlar, son zürafamı da yaptım. Bu şekilde devam ediyorum. Modelimi tamamlayıp bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Evet hanımlar, modelimi tamamladım. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdi kolay gelsin. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi modelimi fiyat kısmına geçiyorum. Bu modeli yapsaydım yazma haricinde 600 TL'de yapardım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.